Arkadaşlar selam. Ülkemizde uygun fiyatlı ve donanımlı S U V bekleyenleri hedefleyen Chery markası rekabetçi fiyata Tiggo dört Pro modelini ülkemizde satışa hazırlıyor. İç tasarımı B segment bir araca göre çok daha iyi. İçi küçük bir tiggo sekiz Pro diyebiliriz. Donanımlara göre anahtarsız giriş, çalıştırma, on yedi inçlik çelik jantlar, ambiyans aydınlatma, led far ve stoplar mevcut. G S R iki yasasıyla şerit takip, yorgunluk tespit gibi bazı güvenlik donanımlarının da bulunması gerekiyor. bir beş turbo benzinli motor yüz elli beygir güç ve iki yüz on tork üretiyor. dokuz ileri C V T şanzıman ve manuel şanzıman seçenekleri var. Ortalama Türkiye başlangıç fiyatı bu hesapta belli oluyor ki yurt dışı fiyatlarına göre yüzde seksen Ö T V ve yüzde yirmi K D V eklendikten sonra manuel vitesli bas paket fiyatının dokuz yüz bin T L, otomatik vitesli halinin ise bir milyon yüz bin civarı bir fiyatlandırmayla satışa çıkması muhtemel. Normalde Haziran başı çıkışı beklenen modelin kullanıcıların bayiden aldığı bilgilere göre en erken Haziran sonu, belki Temmuz'da ülkemize gelmesi bekleniyor. Bu fiyatlara piyasaya çıktığında hem sıfır kilometre hem de ikinci el araç fiyatlarına etkisinin büyük olacağını düşünüyorum. Siz olsanız alır mıydınız?